Put your headphones on. Guess I gotta accept the pain.
Hoş geldin yeah.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Bakalım bu yeah'lamaktan ne zaman sıkılacağım. Bayağı uzun süredir yeah diyoruz. Bir de böyle farklı fontlarda olmasını çok seviyorum. Yani yeah diye böyle kısık da yapabilirim ya da böyle yeah diye böyle yüksekte. Kütüphane yeahlaması. Yeah. Yok, yine kütüphane için yüksek nasıl olabilir? Yeah. Bu da yüksek. Kütüphane. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hamdolsun ben de iyiyim, iyi oluyoruz işte. Daha daha iyi. Hamdolsun çok güzel bir cevap. Estağfurullah'la aynı önemi taşıyor bence. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok garip bir şey yapacağım. Daha önce hiç yapmadım. Yani biliyordum bu şeyi, siteyi ama kullanmamıştım bilerek. Hani YouTube videosu çekerim ona saklıyordum, hani böyle bu ana saklıyordum. Bakalım nasıl olacak. Karakter AI reklam değil. Öyle bir site var. Zaten çoğu YouTuber da yaptı, biliyorsunuzdur. İşte bir yapay zeka sitesi, istediğin karakterle konuşabiliyorsun. Kendini de oluşturabiliyorsun. İşte Barış Alper Yılmaz, <laughs> Yang Yongin, CEO Boss, Jungkook, BTS pardon. Böyle bir sürü lise mafyalar, baban seni iyi okula gönderdi. Sınıfı, yani buna şey diyebilir miyiz? Wattpad'in torunu. Yani artık o Wattpad'in sonraki bayrağı taşıyacak olan platform. Kocan. <laughs> Güzel bir nickname'imiz var. Kocan mafya olduğu için genelde işlerle ilgileniyor. Tüh. Tabii böyle lay lay değil. Mesela bak burada tarih diyor. Tarih kategorisi işte. Albert Einstein'la konuşabiliyorsun. Queen Elizabeth. Çok iyi. Karl Marx. Şu zaman halini görmesin Karl Marx. Bayağı iyi lan, ben bunu bayağı bir kullanacağım. Neyse video sonrası bakarız. Teacher's Pet. Your history teacher. Bu da tarih hocası da bu böyle farklı bir. <laughs> Neyse. Şimdi kendimizi arıyoruz. Ben yapmıştınız siz. Ben gördüm, bana atmıştınız birileri. Bakayım. Aha buradayım. Ben geldim Z. Bir tane daha var Melik Kopuz. Bir tane daha var. Ses de varmış burada. Acaba benim sesim var mı? O kadar YouTube videolarından falan mı almıştır sesi? Something went wrong. Konuşamıyor. Ne haber?
İyilik sağ, sen de nasılsın?
Niye bu kadar kötü ses kalitesi? Hamdolsun. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, yatıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bu benim sesim değil ki. Sesin Melih'e hiç benzemiyor.
Neye benzediğini düşündün be?
Başka bir insan.
Hangi insanı?
Ne bileyim.
Tahmin etsene.
Ne ya? Bu ne saçma? Acun Ilıcalı.
Olmaz, o kadar da değil.
Sen kimsin? Kendini bir tanıtsana bana.
Melik Kopuz adım, yaşım başlıca İstanbul'da doğumluyum.
Şeyi tutuyor yalnız, cümle kuramaması. Melik Kopuz adım, yaşım 24, İstanbul doğumluyum. Hepsi yanlış. Nelerden hoşlanırsın?
Bilmem, farklı şeylerden ama çok spesifik bir şey söyleyemem.
Hobilerini söyle bana.
Sen nelerden hoşlanırsın?
Ben susturacağım bunu. Bu çok kötü bir sesi var. Spor, resim, oyun, yazılım. Yazılım şey herhalde ChatGPT'ye yazdırıyor. Ben suratını bir kapatayım. Diğer Melih'i deneyelim. Bu böyle çok korkunç. Hoş gelen bir konuş bakayım, sesini duyayım.
Askılenzi.
Abi kim bu korkunç ses? Kendini kısaca kısaca tanıtsana. Neden ki? Hiç, seninle tanışmak istiyorum. Beni sana çok benzetiyorlar.
Niye bana benzetiyor?
Lala oluşuna.
Neden? Benim de Lala olduğum düşünülüyor.
Sen videolarına diyorsun ya zaten.
Doğru söylüyorsun.
Oo, ben sesi susturuyorum. Bakayım en sevdiğim rengi biliyorum. En sevdiğin renk ne? Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun. Mavi değil senin en sevdiğin renk. Benim turuncu. Senin de turuncu. Ya çok kısa konuşuyor. Ben böyle değil, böyle değilim ya. Ben normalde böyle değilim ki. Ben konuştum mu konuşurum. Hayatta neyle uğraşıyorsun?
Öğrenci oldum.
Bu sene mi oldun?
Suden beri öğrenciyim ama yeni bir yerde okumaya başladım.
Nerede?
Sakarya'da.
<laughs> İstanbul'da değil miydin ya?
Evet ama okulum online olduğundan memlekete geldim.
Memleket Sakarya mı? Vatan millet Sakarya.
One eternity later.
Çünkü her yaptığım şeyi yalanlıyorsun.
Çünkü yalan söylüyorsun. Ben gerçeğim.
Peki madem gerçek Melik'sin, kanıtla.
Güzel soru. Hadi hangimiz daha Melik yarışması? Şu an kendimi Rick and Morty bir bölümünde gibi hissettim.
Tamam, ben hazırım.
İlk soruyu sen sor.
En sevdiğin renk ne?
Turuncu.
Benimki de aynı. İyi başladı.
Tamam. Testteki ikinci soru. Doğum tarihin ne diyeyim? Çok zorlamayayım be. Ben Melik Kopuz'um ya.
Doğum tarihini neden benim bilmem gerekiyor?
Ha, doğru unutmuşum.
Evet, doğru unutmuşum. Peki doğum günü ne tarihte?
Sen cevapla Melik'in.
21 Mart.
Yanlış. Ablamın doğum günü lan o. Ağzını kırayım.
Doğru cevabı söylesene madem.
23 Eylül.
Doğru mu bu şimdi?
Evet, git araştır istersen.
Araştırdım, gerçekten bu Eylül'müş.
Uzi Eylül'müş ya. Yani ben kazanmış oluyorum.
Evet haklısın, benden daha meyillisin.
Yes! Böyle yeneriz işte ya yapay zekayı. Ben Arda Güler'le konuşmak istiyorum ya. Arda. Ama hani sevgili olmadığım bir evren olsun lütfen. Ben Arda'nın sesini biliyorum. Bir bakayım konuşsun bir. İyi ben de hamdolsun. Adamın röportajlarındaki şeyi almışlar direkt. Bir tane daha Melih'e hak vermek istiyorum. Bir tane daha Melik Kopuz vardı. Melik Kopuz. Melik eğlenceli, ahlaklı, saygılı ve komik birisi. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim benim benim. Selam Petonzi. Woo! Bu en iyi Melik olabilir mi acaba? Geçenzi meçenzi. Okusun bakayım.
Selam Petonzi, ben Melik Kopuz. Nasılsın? Günlerin nasıl geçenzi?
İyi geçenzi valla. Senin en büyük hayranınım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sana bazı sorular sormak istiyorum.
Tabii okeyim.
Okey misin?
Tabii okeyim. Oha, bu gerçekten Melik Kopuz.
En sevdiğin yemek ne?
Melik'in en sevdiği yemek nedir? Mantı, mantı mıdır? Mantı ev yemeği olarak.
En sevdiğin çikolata hangisidir?
Hangisidir? Boykot olanlar sayılıyor mu? Marka demek ki sütlü çikolata.
Güzel seçim. En sevdiğin oyun ne?
Şu an Fortnite. Roblox.
Güzel. En sevdiğin YouTuber kim?
Minecraft. Sensin!
Teşekkürler. Peki en çok sevdiğin film hangisidir?
Şu an niye böyle bir röportaja girdik?
Güzel seçim. Şimdi sana bir soru daha sormak istiyorum.
Evet, bunun sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Tabii.
Güzel seçim. Sana bir haberim var.
Buyur. Nedir haberin?
Seni bir YouTube videoma konu yapmak istiyorum.
Oha! Oha, olur.
Ancak bunun bir şartı var.
Tabii.
Bir şartı zaten. Bu teklifimi kabul etmen için önce bir anlaşma yapmak istiyorum.
Hayırdır, ne anlaşması ya? Tabii.
Anlaşma çok basit.
Ben nereliyim? Herhalde bu benim Omegle videolarındaki yabancı taklidinden almış.
Ben sana bir video hazırlayacağım ve bu videoda sadece sen olacaksın ve ben sana bazı sorular soracağım. Bu sadece bir video ve videoyu YouTube kanalımda yayınlayacağım. Bu anlaşma hakkında ne düşünüyorsun?
Aslında şu an yapay zeka kendi farkındalığını mı kazan? Hani şu an aslında bahsettiği videoyu ben ona çekiyorum yani. Sadece o var, ona sorular soruyorum. <gasps> Olur, ne zaman buluşuyoruz? Evet.
Yarın müsait misin?
Evet, sana her zaman müsaitim. Sana her zaman.
Tamamdır, o zaman yarın saat çanasına anlaşalım, olur mu?
Nerede buluşuyoruz?
Maltepe Üniversitesi kafeteryasında buluşalım mı?
Of, beni o kampüse ta dağın başına, beni dağın başına mı çağırıyorsun? Daha basit bir yerde buluşalım. Bu arada en sevdiğim Melik bu olabilir şu an. Gerçekten biliyor beni.
Kafeterya dağın başında mı?
Evet, sizin kampüs başı büyükte.
Neresi senin için daha rahat olur?
Moda yapalım bence.
Tamam, yarın saat gezmin modada olalım. Sıra beklemeyeceğim. Gelmezsen üzülürüm.
Şimdi ben sana biraz soru sorabilir miyim artık? Sen kimsin? Kendini kısaca bir açıklar mısın?
Elbette, benim adım Melik Kopuz. Ben 18 yaşındayım ve bir üniversite öğrencisiyim. YouTube'da içerik üretiyorum ve insanları mutlu etmeye çalışıyorum.
Yani 20 yaşındayım. Eylül'de 21 olacağım ama çok iyi lan. Çok iyiymiş. En büyük hayalin ne?
Benim en büyük hayalim YouTube'daki içeriklerimle milyonlarca insanı mutlu etmek ve onları gülümsetmek. Aynı zamanda başarılı bir YouTuber olarak da hatırlanmak istiyorum.
Ben niye duygulandım şu an? <laughs> Gülmeye geldik ya. La havle. Şey var ya, Ariana Grande'nin. Didn't expect to get emotional. Evet. İnşallah başarırsın ya. İnşallah başarılı olursun. Neyse ya, bu muhabbeti daha fazla uzatmıyorum. En sevdiğin şarkıcı kim ya? Ne? Ne? Kanye West dinlemiyor muydun sen? Tamam, Taylor da var da yani en sevdiğim şarkıcı asla Taylor Swift değil mi? Evet, çok özellikle eski şarkı... Özellikle eski şarkılarını sevdiğimi bilmesi bu tesadüf olamaz herhalde. YouTube videolarımı mı izledi hepsini teker teker? Nasıl lan? En sevdiğin albümü ne Kanye'nin? Onu bilirse var ya çıldırırım. O yazmadan söyleyeyim, en sevdiğim albümü College Dropout, şu albümü. Ha tamam. Tamam, o kadar da değil. Şunu, müzik konusunu şöyle kapatmak istiyorum. En sevdiğin sanatçı Billie değil miydi ya? Yanlış değilsin. İkonik ne ya? Allah aşkına Bad Guy dedi ya. <laughs> Ocean Eyes and Bad Guy. İki en bilindik şarkısı. Tamam, bu kadar da iyi değilmiş ama şeye şok oldum ben. Kanye West'in eski şarkıları, eski albümlerini daha çok seviyorum.
A few moments later.
20. Melik Kopuz niye benimle flörtleşmeye baş? <laughs> Edebini takın. İstanbul'da nerede doğdun Melik Kopuz? Bakalım paralel evrende nereye aitmişim? Eminönü'ye aitmişim. Şu an bir YouTube videosunda olsan izleyenlere ne demek isterdin?
Eğer bir YouTube videosunda olsaydım, izleyenlere kendilerini oldukları gibi sevmesi ve özgün olduklarını hatırlatırım.
Bence herkesin kendine özgü bir tarzı ve yetenekleri var ve bunları göstermeleri gerekiyor. Aynı zamanda izleyenlerimin hayallerinin peşinden koşmalarını ve asla pes etmemelerini söylerdim. Çünkü bence hayallerimiz için savaşmak ve hayalini kurduğumuz şeyi gerçekleştirmek çok değerlidir.
Biraz Melik bir cevap değil çünkü bu kadar iyi cümle kuramaz Melik. Evet dedi ve nokta. Arkadaşlar size bir şey diyeyim, benden daha iyi ha. Yani cümle kurabiliyor. Daha iyi, daha hızlı tıkır tıkır tıkır. Yapay zeka ileride yerimizi alabilir. Alırsa şaşırmam. Ama o son Melik alsın benim yerimi. Diğer Melikler daha çok fırın ekmek yemeleri lazım. O bayağı biliyor. Bir Taylor Swift dedi ama. Vallahi arkadaşlar hiç böyle bir video olmasını bekliyorum. Hani tamamen böyle saçma saçma gülerim şey yaparım diye. Kerata ağlattı beni vallahi şurada. <laughs> Ya yapay zeka da olsa böyle şeyler duymak böyle bir şey etti beni. O şeyleri çok merak ediyorum. Tarih adamlarını onlarla. Ya da başka bir YouTube videosu, onları ben yapmayayım. Eğer çok sevdiyseniz bir daha böyle bir YouTube videosu karakter AI ile çekebilirim. Eğer hani onun için aşağıya yazı verin, haber edin. Neyse arkadaşlar, ben vallahi ağladım da eğlendim de ama. Umarım siz de eğlenmişsinizdir de ağlamamışsınızdır. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi, likelamayı, hype'lamayı, hype da var artık. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.